Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle iki renkli güzel bir e, model anlatacağım. Çift şişte ben iki renkten yaptım ama sizler isterseniz elinizde kalan küçük ipleri kullanarak renkleri çoğaltabilirsiniz. Şöyle lastik üzerine çalıştım. Şimdi de yine modelimi lastik üzerine çalışacağım. İpim Nako'nun süper incisi, kırık beyaz ve şöyle vişne çürüğü arkadaşlar. E, şişim üç numara. Modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor. Yani on iki artı on iki artı on iki şeklinde ilmeklerinizi ayarlayınız. Artı altı ilmek. altı ilmek de şu kenarlardaki ilmeklerimizin düzgün olabilmesi için, sayılarımızın denk gelebilmesi için. Sizler isterseniz arkadaşlar yelek ve hırkalarda kenar patlarınızı istediğiniz kadar ilmek koyabilirsiniz. Bu modelimizi nerelerde kullanabiliriz? Çocuk ve bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde kullanabiliriz. Bere yapabiliriz, battaniye yapabiliriz. Şöyle modelimizin ön yüzü burası, burası da arka yüzü. Battaniyelerde arkadaşlar, bebek battaniyelerinde astar dikmeden gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Astar gerektirmez. Şimdi ben hemen şöyle on iki ve katları şeklinde ilmeklerimi attım. Lastiğimi ördüm arkadaşlar ve artı ilmek artı altı ilmek attım. on iki ve katları ve artı iki, dört, altı ilmek. Yani ben burada kırk ilmek attım. üç modelden çalışacağım. Lastiğimi yaptım. Zaman kaybı olmasın diye model çalışmasında. Şimdi modelimizin ön tarafından kurmaya başlayacağız. Baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bütün ilmeklerimi arkadan örüyorum. Şöyle arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi arkadan düz ilmek örüyorum. Şöyle kenara alalım modelimizi. Modelimizin ilk sırasında bütün ilmeklerimizi düz şekilde örüyoruz böyle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. İlk sıramızı önden ve düz ilmeklerle sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonunda iki ilmeğimiz kaldı bakın. Düz, şu son ilmeğimi şöyle ters örüyorum. Örgümün kenarı düzgün olsun diye. Modelimin arka tarafını döndürüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ipimi öne alıyorum. Bütün ilmeklerimi önden örerek ters örüyorum modelimin arka yüzünde arkadaşlar, bu şekilde. Sıra sonuna kadar ters örgümüzü beraber örelim arkadaşlar.
Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Yine şiş numaram üç, ipim Nako'nun süper incisi. Sizler de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayınız. Bakın bütün ilmeklerim ters, sondaki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim düz olsun diye. İki sıra modelimizde yaptık. Şimdi diğer ilmeğimi, ipimi hemen şöyle bağlayıp geliyorum. Diğer ipimi bağladım. Taba rengi kullanıyorum burada arkadaşlar. Şöyle renk geçişi yapacağımız için ilk ilmeğimizi örüyorum. Burada bir ilmek bakın. Buradan sonra bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi ördüm. Daha sonra dört ilmeğimi bu diğer şişime örmeden boş alacağım. bir, iki, üç, dört. İpi arkadan gayet rahat tutuyoruz. bir, düz örgü örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi ördüm. Tekrar dört ilmeğimi bu şişime boş olarak geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. Modelimizin üçüncü sırası. İpimi arkada gayet rahat bir şekilde alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi ördüm. sekiz ilmeğimi ördüm ve yine ip şöyle arkada rahat. Niye rahat alıyoruz? Örgümüz toplanmasın diye. bir, bakın dört ilmeğimi diğer şişime boş alıyorum. iki, üç, dört. Kenarda kaldı altı ilmeğim. altı ilmeğimi de düz olarak şöyle beşinci ilmeğime kadar örüyorum. altıncı ilmeğimi ters alıyorum. Örgümün kenarı düzgün olsun diye. Modelimizin arka yüzünü çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi ters. İpimi öne alıyorum bakın. Baştaki ilmeğimle beraber altı ilmeğimi ördüm. Daha sonra şöyle ipimi öne alıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi diğer şişime beyaz ilmekleri örmeden geçirdim. Tekrar sekiz tane ters örgümüzü örüyoruz.
Tekrar bakın arkadaşlar, buradaki dört ilmeğimi diğer şişime örmeden geçiriyorum. Beyaz ilmekleri, taba rengi olan sekiz tane ilmeğimi ters örgü örüyorum. Buradaki dört ilmeğimi yine diğer şişime örmeden alıyorum ve altı ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle bakın, beşinci ilmeğime kadar. altıncı ilmeğimi şöyle düz örüyorum. Kenar ilmeğim düzgün olsun diye. Beyaz ipimi elime alıyorum. dört sıra oldu bakın. iki dört sıra oldu modelimiz. Modelimiz altı sırada bir kendini yeniliyor. beşinci sırada yine renk geçişi yapıyoruz. Beyaz ipimizi kenar ilmeğimi örüyorum renk geçişi olduğu için. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Daha sonra burada iki tane taba rengi, iki tane beyaz renk. Bu dört ilmeği çıkarıyorum. Taba rengi şişime takıyorum. Arkada bak. Beyaz olan ilmeğimi öne alıyorum. Çapraz şişime takıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. Daha sonra tekrar burada dört ilmeğimi çıkarıyorum. iki ilmeğimi beyazı önden, bir, iki ilmek taba rengi arkadan çapraz şekilde şişime takıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Daha sonra bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum. Tekrar buradaki dört ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. iki ilmeğimi arkadan taba rengi, beyaz ilmekleri önden çapraz şişime takıyorum. Ve örüyorum bu dört ilmeğimi. Tekrar bakın dört ilmek çıkarıyorum. iki ilmek beyaz önden alıyorum. iki ilmek taba rengi rengi arkadan alıyorum ve şişime çapraz takıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada beşinci sırası modelimizin. bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum ve yine buradaki dört ilmeği çıkarıyorum şişimden, iki ilmeği taba rengi arkadan takıyorum, beyazı önden çapraz şişime takıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört ilmeği çıkarıyorum bakın. Beyazı önden, taba renkleri arkadan şu şekilde çapraz şişime takıyorum.
Burada bir, iki, üç ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters, kenar ilmeklerim düz dursun diye. İplerim de karışıyor arada arkadaşlar. Şimdi modelimiz beş sıra oldu. altıncı sırada modelimizin arka yüzünü döndürdük. Kenar ilmeğimi boş alıyorum. Daha sonra bütün ilmekleri arkadan ters örgü örüyorum modelimizin arka yüzünden. Sizler de videoyu durdurarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar videoyu durdurarak modelimizi yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar yine bakın beraber yapıyoruz. altı sırada bir modelimiz kendini tekrarlıyor. Burada altı sıra oldu. Evet, sıra sonunda bir ilmek kala yine şöyle ters ilmeğimi ördüm ya, düz örüyorum bir ilmek kala. Şimdi taba rengi ipimi elime alıyorum. Renk geçişi yaptığımız için ilk ilmeğimizi örüyoruz. Beyaz ilmeğimi şöyle sıkılaştırayım. bir, iki, şöyle bakın arkadaşlar. iki tane taba rengi ilmeğimi ördüm burada. Bu iki ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki. iki ilmeğimi örmüyorum. Kenarda iki ilmek oluyor. Burada bir yarım model oluyor. Burada gene ipimi arkada rahat tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek örüyorum. Modeli, modelimiz yer değiştiriyor ya arkadaşlar, sekmeli. Yer değiştirdiği için bu sefer kenarda yarım model olacak. Burada bir, iki, üç, dört ilmeğimi diğer şişime örmeden alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek örüyorum ve dört ilmeğimi yine ipimi arkaya alıyorum. Örmeden diğer, diğer şişime boş geçiriyorum. Bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördüm. Burada bir, iki ilmek örmeden boş alıyorum. Bir ilmeğim düz, bir ilmeğimi ters, kenar örgüm düz olsun diye. Modelimin arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ters örüyorum.
bir, iki ilmeğimi böyle ipimi öne alıyorum. Diğer şişime boş takıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi ördüm. İpimi öne alıyorum. Diğer şişime bu dört ilmeğimi örmeden geçiyorum. Bakın iki, üç, dört. Tekrar sekiz ilmeğimi ters örgü örüyorum modelimizin arka yüzünden. dört ilmeğimi diğer şişime ipimi öne alarak geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi ters ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. Bir ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. Bu şekilde ördüm. Kenardaki iki ilmekler yarım model oluyor. Modelimin ön yüzünü döndürdüm. Diğer beyaz ipimi elime aldım. Burada renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Alttaki şu taba rengini de parmağımın arasında ilmeğimi sıkılaştırıyorum şöyle arkadaşlar. Bakın. iki ilmek ördüm. Şimdi buradan iki ilmek beyaz, iki ilmek taba rengini şöyle alıyorum. İçe bakacak yarım modelimiz. Beyazı önden, taba rengi arkadan çapraz şişime takıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmek ördüm. Burada bir, iki, üç, dört ilmek tekrar beyaz ilmeğimi örüyorum. dört ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. iki ilmek taba rengimi arkaya, beyaz ilmeğimi öne şöyle çapraz takıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Tekrar dört ilmeğimi çıkarıyorum. Beyaz ilmek önden, taba rengi olan arkadan şöyle çapraz bakın takıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek beyaz örüyorum ve burada yine ilmeklerimizi çapraz şekilde şişimize takıyoruz. dört ilmeğimi ördüm. Tekrar dört ilmeğimi çapraz şişime taktım. Yine burada dört ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüm ve buradaki dört ilmeğimi çıkardım. Taba rengi arka tarafa, beyaz ilmeği şöyle ön tarafa çapraz aldım içe. Yarım modellerimiz içe bakıyor burada arkadaşlar. Ve burada bir, iki, üç ilmek düz, dördüncü ilmeğimi ters ördüm. Altta üç tane tüm model, üstte bakın model yeri değişiyor. iki tane tüm, bir, iki tane de yarım oldu. Yarım modellerimiz içe bakıyor. Modelimizin arka yüzünü döndürdük. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonra bütün ilmeklerimi ön taraftan ters örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Modelimin ön yüzünü döndürdüm. İki model yaptık burada. Şimdi tekrar bu taba rengi olan ipimi elime alıyorum arkadaşlar. Bakın bu beyaz ipi parmağımın arasında tutuyorum ki ilmeğim sık olsun. Renk geçişi olduğu için baştaki ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Şimdi yine aynı ilk modeldeki sayılarımıza döndük kurulumdaki. bir, iki, üç, dört ilmeği boş şekilde diğer şişime geçirdim. Arkadaki ipi rahat tutalım. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeği diğer şişime boş aldım. İpimi arkadan gayet rahat tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeği diğer şişime aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. Düz, altıncı ilmeğim ters, kenar örgüm düzgün olsun diye. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka tarafını döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın tek tek anlatıyorum. Umarım sizi sıkmıyorum ama tek tek anlatmazsam da Şirin Hanım neden sayıları tek tek vermiyorsun diyorsunuz. İpimi öne alıyorum. Baştaki ilmeğimle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı kenar ilmeklerim altı. İpim böyle önde, diğer dört ilmeğimi şişime örmeden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde modelimizin arka tarafındaki sırayı tamamlayalım. Evet, arka sıramızı tamamladık. Modelimizin arka yüzünü, ön yüzünü döndürdüm.
Şimdi yine beyaz ipi elime alıyorum. Bu taba rengini de şöyle parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Baştaki ilmeğim sıkı olsun diye. Renk geçişi yaptığımız için ilk sırayı örüyoruz. bir, bu sırayı ilmeğimle beraber iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. Burada iki tane taba rengi, iki tane beyaz ilmeklerimi çıkarıyorum. Çapraz şekilde şişime böyle takıyorum. Beyaz ilmek hep önde, taba ilmek arkada. Bu dört ilmeğimi tekrar örüyorum. Tekrar bakın dört ilmeğimi çıkardım. Beyaz ilmeğim önde, iki ilmeğim, iki taba rengi olan ilmeğim arkada, çapraz şişime takıyorum. Bu dört ilmeğimi de ördüm. Ve arada bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Bakın sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Evet, modelimizin ön yüzünden de yaptık sıra sonuna kadar. bir, iki, üçüncü modelimiz. Arka taraftan da hemen bu sırayı ördüğümüz zaman üçüncü modelimiz tamamlanıyor. İlmeğimi boşalıyorum, baştaki ilmeğimi ve arka sıradan tüm ilmeklerimi ters şekilde örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak arka sıradan örüyorum beraber sizinle arkadaşlar. Yine sondaki ilmeğimi şöyle düz, kenar ilmeğim düz dursun diye. Bakın şöyle. Umarım burada modelimizin görüntüsü net olarak anlaşıldı. Bu şekilde bir, iki, üç model oldu. Taba renkli böyle bir görüntümüz var arkadaşlar. Vişne çürüğü ise böyle. Her iki renkte de modelimizin şöyle görüntüsüne bir bakalım arkadaşlar, bakın. Her iki rengimiz de kız ve erkek çocukları için ideal arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar yeterli zannedersem modelin anlatımı için. Burada videoma son verirken bir dahaki videolarda ve içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.